Şimdi buradan bir alıntı okumak istiyorum. İsterseniz dile de bakabilirsiniz hocam sizler de. Reşit olmadan evlendirmenin Kur'an'ın ruhuna aykırı olduğu tespiti yapılıyor Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri tarafından. Ayrıca Sayın Başkan'ın şu alıntısını okuyarak sizin bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Ee, zorla evlendirmek çocuğu istismar etmektir diyor Sayın Görmez. Anne olmayı öğrenmeden, bu çok önemli. Anne olmayı öğrenmeden, eş olmanın, nikah akdinin ne olduğunu bilmeden, annesi babası tarafından zorla evlendirilen kız çocuğu istismar edilen çocuktur. Bunun örnekleri, bunu nasıl anlamak lazım, nasıl yorumlamak lazım? Önce dini açıdan bakalım isterseniz.
Hocam e, evlilik, ben şöyle arz edeyim. Evlilik bir akittir.
Hı hı.
Bu aktin taraftarları, tarafları olur. Her aktin tarafları olduğu gibi bu aktin de, yani bu akit derken şunu söylemek istiyorum. Yani bu bir taahhüttür, bu bir sözleşmedir, bu bir kurumu kurmaya yönelik bir adımdır. Bu bir efendim müesseseyi efendim şekillendirmenin e, taahhüdüdür, sözüdür vesairesidir.
Yani şunu diyorsun, bunun duygusal boyutu da var, maddi boyutu da var.
E, kesinlikle. Hocam e, maddi boyutun yanı sıra bir de şu var.
Hukuki demek istiyorum yani.
Yani aile tanımı zaten öyle yani.
Yani ben ben şunu arz etmeye çalışıyorum. Yani e, bu akdin, bu müesseseyi kuran insanların e, birer taraf olduğunu düşünecek olursak, bir tarafın olaydan haberi yoksa, bir tarafın deyim yerindeyse neyin altına imza attığını bilmiyorsa, tabii ki deyin yani neyin altına imza attığını bilmiyorsa, neyi elde ettiğini bilmiyorsa, bu e, evlenme olayında neyin kendisine hak olarak doğduğunu, neyin kendisine ifade edildiğini, neyin kendisine taahhüt edildiğini, nasıl bir yaşamın, nasıl bir hayatın kendisine taahhüt edildiğini bilmeyecek kadar küçük olan bir çocuk ile yapılacak olan bu taahhüdün gerçekten Kur'an ruhuna uygun olduğunu söyleyemeyiz.
Yani o anne demiştik mesela, herhalde onu kastediyorsunuz. Evet. Kendisini beklediğini.
Kur'an'ın ruhuna aykırıdır bu. Niye Kur'an'ın ruhuna aykırıdır? Çünkü Kur'an'ın ruhu, İslam'ın ruhu, yani e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere tarif ettiği o örnek hayatın ruhu, e, fıtri ve doğal hayatın her noktasında kendisini görebiliyor.
Hocam burada sormadan edemeyeceğim. Şimdi sormasam e, diyecekler ki yani sansür uyguluyor vesaire.
Tabii ki estağfurullah. Evet.
Peki Peygamber Efendimizin hayatı örnek diyorsunuz.
Estağfurullah.
Peki Peygamber Efendimizin de küçük çocukla evlendiği söyleniyor. Bunu nasıl anlamak gerekiyor?
Hocam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı gerçekten bilinmiyor.
Çok konu bu değil aslında.
Tabii tabii. Konu o değil.
Çok konu. Hı hı.
Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın
Ama yeri gelmişken.
Buradan kendine meşruiyet çıkaranlar var.
aha, haya, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı çok iyi bilinse, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sireti şerifi, onun e, nebevi sireti e, yani bilinse aslında bu olayın istismar edilecek bir tarafı kalmaz.
Evet, onun için söylüyorum işte.
Hı hı. Neden? Şunun için söylüyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe'nin yaşından yola çıkarak bir takım böyle bir şeyler söyleniyor ama E, bunun bir, bir kere bir tarihi yaş yanlışlığı ve e, durumu olduğunu e, tarihçiler söylüyor.
Evet.
Hı hı. Siyer uzmanları söylüyor. Yani böyle bir e, sekiz dokuz yaşında fiili bir birliktelik vesaireden ziyade hı hı. yani Hazreti Esma'nın yaşı, hı hı. E, Hazreti Ayşe'nin yaşı karşılaştırıldığı, işte hicret sonrası ilave araya girdiği zaman Hazreti Ayşe'nin e, Hazreti Peygamberle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle evlendiği yaşın on sekiz on dokuza çıktığını rahatlıkla tespit edebiliyoruz.
Aynen. Kaldı ki hocam benim benim gerçek doğum günüm belli değil yani.
Yani hı hı.
yirmi birinci yüzyılda yaşayan Kemal Ataman olarak
Bir Ocak, bir Ocak diye.
Evet hocam.
bir Ocak bir Ocak diye gittiğinde böyle konuştuğunuz zaman benim içime su serpiyorsunuz.
Gerçekten. Evet. Estağfurullah hocam.
Açık söyleyeyim yani.
Estağfurullah. Yani e, hocam yani sadece e, çok özür diliyorum. Yani biz böyle bunları ifade ederken işte birileri hoş görsün filan anlamından da ziyade gerçekten İslam'ın ruhu budur.
Yok öyle değil, öyle bir kaygımız yok.
Gerçekten İslam'ın özü budur. Biz bilmeden yanlış olarak bir takım bilgileri bazı işte e, şeye girmek suretiyle, Google'a girmek suretiyle e, tarıyoruz ve yalan yanlış bilgilerle bazı efendim e, hükümler icra etmeye çalışıyoruz. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yaş meselesi, Hazreti Ayşe ile yaş meselesi sıkıntılı, yani ya, yanlış. Bir. İkincisi, bir de hocam şöyle bir durum var. Bakın, e, o zamanın e, yani o mevsimde, o toplumda yaşayan insanların yetişme tarzıyla, e, büyüme tarzıyla günümüzde yaşayanların bir, e, yaşama tarzı çok farklıdır. Ben küçük bir örnek vereyim hocam.
Farklı şüphesiz.
Çok özür diliyorum. Ben ortaokul, e, eski tabirle şimdi ilk öğretim oldu ya, ortaokulu bitirdiğim yıl e, Diyarbakır'ın ötesini görmeyen Cüneyt Gökçe hı hı. ailesi tarafından trene bildirildi, bindirildi. İzmir'e gittim ben, ortaokul mezunu çocuk. Hı hı. Orada bir sınav varmış, sınava gireceğim. Şimdi benim hukuk fakültesinde okuyan oğlumu annesi fırına gönderdiği zaman pencereden bakıyor.
Evet.
Acaba <laughs> acaba başına bir iş gelir mi?
Başına bir iş gelir mi?
Şimdi üniversitede okuyan çocuğuma öyle bakıyor.
Evet.
Bakın bir yani çok asır geçmemiş aradan.
Evet, evet.
Yani demek ki değerler değişebiliyor. Yani e, bu noktaları bu şekilde düşündüğümüz zaman e, İslam'ın ruhuna ve özüne uygun bir hayatın ne olduğunu çok daha rahat anlaşılır.
Bunu çok diri tutmak gerekiyor. Bunu canlı tutmak gerekiyor.
Tabii hocam çok canlı tutmak gerekiyor.
Hocam siz e, sosyolojiyi de, he, sosyolojiyle de birleştirerek.
Başkanın mesajı üzerinden evet şunu söylemek istiyorum. Yani e, bir yönü aslında şu, esas olan rıza. Bunu kesinlikle unutmamak lazım. Yani benim okumalarımda da mesela e, her ne kadar mezhepsel görüşler olsa da Kur'an'ın temel aldığı da bir şey var yani. Hı hı. Dinde zorlama kesinlikle yoktur. Hı hı. Bir insan da rızası dışında herhangi bir şeye tabi tutulamaz yani. Şimdi bu çocuk gelinler ya da erken evlilikleri meşrulaştıran bir uygulama var. Bu da İmam Nikahı dediğimiz e, müessese.
Evet. Evet.
E, Diyanet İşleri Başkanlığı da bunun farkında, bu konuyla ilgileniyor, gündemini almış madem. Şimdi mesela medeni hukukta diyor ki aile cüzdanı olmadan din nikah kıyılamaz.
Bunu müftülerimiz, imamlarımız üzerinden bir aslında eğitim edersiniz veya bunları bilgilendirme mi dersiniz? Bu şekilde bunu bir kampanya çevirmek gerekiyor. Hı hı. Niye?
Bunu da böylece gerekli yerlere iletmiş olalım.
Mesela Doğu ve Güneydoğu'nun kanayan bir yarası kan davaları. Hı hı. Bu konuda da çalışmalarımız var. Bir dönem müftülük hutbelerinde işte genel hutbenin yanı sıra özel hutbe bir kısım eklenerek kan davası, şehirler bazında mesela özellikle dedim ki Urfa, Mardin gibi yerlerde falan. Bunu işlemeye başladılar. Kanaat önderleri bunu işlemeye başladı. Sivil top tabii ki yaradı.
İşe yaradı mı peki hocam? Yaradı.
Yani azaldı. Hani bitmedi belki, azaldı. Sivil toplum örgütleri bunu gündemine aldılar. Bunu diyorum yani e, hani Prens Sabahattin'in adem merkeziyet fikri e, çok değerli bir fikir.
Eyvallah.
Maalesef Türkiye'de uygulanmadı ama e, bizim bölgeye, şehre, kırsala inmemiz gerekiyor. Hı hı. Yani şimdi mesela bugün hutbeye gittik, Cuma'ya gittik, hutbede işte namazdan bahsediyor, namazın öneminden falan bahsediliyor. Bu tamam olsun ama siz bölgeleri de bölge sorunlarına yönelik, atıyorum bu tarafta rüşvet mi yaygın? Buna yönelik.
Ona yönelik.
Başka bir şehirde temizlikle ilgili, başka bir şekilde kan davası, başka bir şehirde erken evlilikle ilgili, başka bir şehirde mirasla ilgili bir Diyanetimiz bir paragraf açsın desin ki bu paragrafı işleyin.
Çok doğru.
Veya siz kendiniz müftülük bünyesinde işin uzmanlarıyla, akademisyenlerle, kanaat önderleriyle işleyin. Yani bu iş e, halkla işbirliği yapılarak çözülecek bir mesele. Halkın rızası olmadan kanaat önderlerinin, sivil toplum örgütlerinin, öğretmenlerimizin, imamlarımızın katkısı ve katılımı olmadan maalesef biz sadece yasa çıkararak sorun çözemeyiz.
Evet.
Yani bunu bu şekilde ele alması gerekiyor.
Bunu ele almak gerekiyor. Bir şey söyleyecektiniz.
Hocam e, şunu arz etmek istiyordum. Şimdi e, malumunuz e, biz e, Şafii anlayışın e, özellikle e, veliyi ön planda tuttuğunu ama onun bir takım şartları olduğunu ifade ettik. E, Hanefi e, anlayışın da e, özellikle e, efendim e, bayanın iradesine, kadının iradesine, kızın iradesine saygı göstererek e, ona kalmış, reşit olduysa kalmış.
Ona kalmıştır. Yani reşit olan birisi rahatlıkla evlenebilir. Hı hı.
Bunu da yani nasıl ki biz veli tamamen serbesttir, Şafii anlayışına göre istediğine verir, dilediğini yapar, hayır bir takım şartları vardır dediysek, aynı şekilde Hanefi e, anlayıştaki o e, serbest irade de e, kız işte annesini efendim hesabı almayacak, babasını hesabı almayacak, başı boş davranacak o demek değildir.
Aynı şeyi çok doğru. Dışlayarak. O aşırı bireyselci, modernist bir hı hı.
Onu onu tabii yani onu zaten farklı bir takım programlarla onu ona öğretiyor. Diyor ki bak kızım, ailenin ehemmiyeti önemlidir, anne babanın rızası önemlidir, şu önemlidir, bu önemlidir. Yani biz bunu tabii ifade ederken yani tamamen böyle Hanefi anlayışta işte dilediği uygun olmayan birisi de, çevreye uygun olmayan birisi de, e, tamamen küfür olmayan birisiyle de dilediğine efendim işte kendisi yap. Onun o manaya gelmediğini de özellikle bu belirtmekte fayda var hocam.
bil, e, hatırlatmamız gerekiyor hocam.
Evet.